Anne.
Efendim bir tanem.
Anne,
Ne?
Anne.
Ha? Efendim aşkım.
Anne.
Ne oldu bir tanem?
Ne?
Babet çorap. Ne diyor?
Anne bir yapıyor.
Aslında bundan sana alsam mı Yiğit? Dışarısı için.
Anne yapıyor. Anne.
He?
Ne yapıyor?
Anneciğim senin araban bir sürü var evde. Kusura bakma.
Ee.
Hmm, bundan da deneyebiliriz aslında. Hmm. Maske bitti galiba değil mi? Göz çevresi maskesi. Bit- Hadi gidelim. Tamam. Kalmamış vallahi. Hmm, mantıklı olabilir.
A yüz bir yazacağım ben de.
Evet, BİM Aktüel'in aktüelinden konuşamadım tabii ki de. Aldıklarımı da gösteriyorum. Çünkü BİM'den ben birkaç defa almıştım ve memnun kalmıştım. O Dermokil markasıydı ama bunu da denemek istedim. Bu üç D yüz maskesiymiş. Hücre yenileyici ve nemlendirici ve canlandırıcı diyor. Uygun fiyatlı oluyorlar ama yani kalite performans yani ürünü diye düşünüyorum. Fiyat performans ürünü diye düşünüyorum açıkçası. Bunu zaten anneme almıştık. Annem de kullanmıştı. Ben de ondan denedim, aldım. Aynı marka olduğu için zaten bunu denemek istedim. Ve bana da e, normalde gözümün e, o alt kısmı benim çok hassas ve tahrişe çok meyilli ve bu bana şaşıracağı, şaşırılacak derecede yan etki yapmadı. <laughs> O yüzden bunu da aldım ve ben de yapacağım. İnşallah. Yiğit Asaf'a dışarısı için, dışarıda kullanmak için yazın daha çok çıkaca-, çıkıyoruz dışarıya tabii ki de. Böyle ıslak tuvalet kağıdı aldım. Çok iş görecek. Sonra bulaşık makinesi temizleyici. Bayağıdır temizlemiyorum. Filtre temizleyicisini, filtresini temizlemem lazım. Birlikte temizleyeceğiz sizlerle. Göstereceğim neler, neresini temizlediğimi. Ve bu BİM'in parlatıcısı. İnanın Finishing'ini de kullandım ama bilmiyorum, bu BİM'inki bana daha kaliteli geliyor. Finishing'i aşırı leke bırakıyor yani, bilemiyorum. Ben bunu bir tek makine haricinde her yerde kullanıyorum. Özellikle batarya temizliğinde aşırı parlatıyor. Duşakabin temizliğinde. Yani daha sonra halıya bir çay döküyorsun, çayı bile çıkartıyor. Yani BİM teşekkür ediyoruz bu parlatıcıyı ürettiğin için. <laughs> Bu kadar. Heh, bir de bu mikrofiber bezi. Sarı bez aldım. O kadar pişman oldum ki hayatımda ilk defa sarı bez aldım. Tekrar bundan aldım. En azından kullan kullan at ama leke bırakmıyor. Yapacak bir şey yok.
Evet, pişti. Hiç e, kavurmadan domatesi, soğanı böyle çiğden koyun. Altına da koyabilirsiniz, üstüne de koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. O kadar güzel oluyor ki lezzetli ve daha pratik bence. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. <laughs> Birazcık da ben salça koydum galiba, videoda çekmeyi unuttum. Yarım yemek kaşığı kadar. Çünkü domatesim o kadar çok yok. Evet, bunun böyle soğuması lazım ve tadı asıl şimdi oldu. Yiğit Asaf da arkadan e, şarkımı söylüyor, türkümü söylüyor. Bu Yiğit Asaf'la bize yeterli bence. Çünkü dolma da var yanına.
Abla, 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 abla.
Evet. Of, mis. Gayet güzel olmuş. Yanında da dolması var Yiğit'in.
An.
Şimdi Yiğit Asaf'ı Yiğit Asaf ne yiyor? Fasulye. Deniyor ve tadına bakacak. Nasıl olduğunu söyleyecek. Nasıl olmuş?
M.
<laughs> Evet, aklıma geldi. Ben size hediyeliklerimi göstermedim. Yani Yiğit Asaf'ın doğum günü hediyelerini. Bunu Burak abisi almış. Yiğit Asaf Adidas'ın <laughs> üç çizgili ayakkabı, üç çizgili ayakkabı, bir de beyaz takıntısı var. Tabii ki kullanabiliyor mu çocuk? Hayır. Bundan aldı ama numarası büyük. Belki değiştirebiliriz. O yüzden dışarı çıkarmasına izin vermedim. Biraz kaos yaşadık o gün. <laughs> Sonra dedemizin hediyeleri bu da.
Sağ olsun. Genelde kıyafet sponsorumuz vallahi Ali dedesi. Böyle bir şort almış. Kendi zevkine göre alıyor tabii ki de. Bunu kenara kaldırıyorum. Göstereceğim size. Böyle bir tişört almış. Sonra bunlar da çok tatlı. Tam yaz yani. Tam yaz ama gene büyük. Herhalde yaz sonuna doğru giydirmeye başladım. Çünkü dört beş yaş. Bir tane de böyle bir tişörtümüz var. Çok güzeller. İnşallah güzel günlerde giyinsin canım oğlum. Bunu da güzel oğluma, ikinci, ikinci çocuğuma almış. Ama e, bunun bedeni küçük. Ekim'de doğacağı için bunu düşünmemiş tabii ki de olabilir. Ben bunu değiştireceğim beden olarak <laughs> mecburiyetten. Çünkü o ayda ben bunu giydirmem yani. Giydiremem. İçine giydirsem yazık günah, güzelliğe bak. O yüzden değiştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Diğer hediyelerimiz de <laughs> para. Annem ve e, diğer gelenler para verdi. İhtiyacını sen kendine göre görürsün dedi. Zaten kıyafet alınıyor. Kıyafet de var çok şükür. O şekilde. Evet, kimyon çayımı yaptım. Bu ne, ne diye soracak olursanız. E, bağırsak hareketliliğine çok çok iyi geliyor. <laughs> Mecburen içiyorum hamilelikte çünkü çok sık yaşadığım bir problem. Ama beni gerçekten rahatlatıyor inşallah. Hem de buradan size kapanışı yapayım dedim. Böyle sessiz bir vlog oldu. Yarı sesli, yarı sessiz. <laughs> Karışık bir vlog oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer vloglarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.